Bugün Brawl Stars oynayacağız ama yeni bir karakter alacağız. <laughs> Kromatiklerden kim alacağız? Evet. Evet alıyoruz ve hoş geldin satın alma onayı ve Rit hoş geldin. Hoş geldin. Hemen alıyoruz. Tabi e, elli elli beş tane karakterimiz var. Hemen yükseltelim. Hemen. Tamam. Yine güzel bir yükseltme yaptık. Şimdi çift hesaplaşmaya giriyoruz. Ve maçımıza haydi bakalım. Hadi. Ben niye Brawl Stars yap videosu yapıyorum dersiniz arkadaşlar. Ya ben de artık e, ya FIFA oynamaktan hayır sıkılmıyorum. Hayır hiç sıkılmıyorum. Ama Aa Yılmaz. Neyse. Ama ben arkadaşlar yani biraz Brawl Stars videosu yapmak istiyorum. Oo. Evet güzelmiş bak. Sevdim bu adamı ben. Oo güzel vuruyor. Vuruşları falan ben beğendim. Abi internetim çekmiyor. İnternetim çekmiyor. Ananı. Oha bu ne? Vay anasını, güçlüymüş lan. Aa, o ölünce ben de ölüyorum. Ciddi şimdi anladım ben. Hadi lan sekiz saniye. Hadi altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam kanka. Geliyorum. Hop kardeşim hayırdır sen? Ama Red'i bayağı bir abartmışlar abi. Red'i bayağı bir abartmışlar. Red o kadar da güçlü değil aslında abi. Bak eğer ya, e, o kişi yanına gelirse baca, bayağı büyük hasar veriyor ama eğer onu öldürürse o, sen ölüyorsun yani. Öyle bir şey de var. Ama böyle gezmesi suyun üzerine, e, üzerine gezmiyor Rit. Ama o ölürse ben de ölürüm. Bir de hızlı ha, yavaş da değil yani, ortalama hızlı. Hızlı iyi yani. Ben tabi bayağı bir bastım, o da var aslında. Bunu atalım bakalım. Levent. Yine iyiydi abi. Arkadaşlar Levent'e bir istek atak.
Neyse. Hadi bakalım biraz maç atalım. Arkadaşlar bu arada ne yapıyorum? Eğer şimdi bak üç tane maç üst üste gireceğim. Eğer kazanamazsam, hatta arkadaşlar taktik deneyelim bak. Abicim bir e, bir kişi abi bak. E, tabi başka bir Brawl Stars çeken videosu çeken biri var. Ondan yapacağım. üç kere üst üste maç kazan. E, tamam mı bak üç kere maç üst üste kazan. Tek e, pardon çift hesaplaşmalar. Tamam mı? Dur. Anca kaçarsın. Yeni dur. Gelsin hele bu. Hayır hayır hayır. Abi az kalsın ölecektim ya. Ama uzatması falan güzel. Sevdim ben bu karakteri. Hadi bakalım. Red, red, red. Güzel vuruyor. Kaçalım şimdi. Şimdi korkak tavus kuşu gibi kaçacağız. Hadi, hayır, hayır. Başka bir taktik deneyelim. Bir maç üst üste kazan. Hayır pardon, bir maç kazan. Ondan sonra bir şey yap. Heh, şeye üç kere gir. Az önce bir maç kazandık ya, dur. İki maçla üst üste kazanırsak olmaz. Bir maç kaybetmeliyiz. Lan ne yapıyorsun? Ha tamam o zaman. Bir maç kaybettik, tamam. Bir taktik var. Bir maç kazan, bir maç kaybet, tamam. Dur. Bak kardeşim şimdi. Şöyle bir dakika. Dur. Orası daha biraz daha var. Ama o taktik de olmaz şu anda. Dur. Bir taktik daha var. Tek hesaplaşmada. Ya bak. Ee, bak bir kere kazan. Bak. Tamam mı bak. Tek hesaplaşmada bir, pardon, bir, bir kere, hatta iki kere de pardon. Böyle bunu beş kere böyle gir çık, tamam mı? beş kere gir çık tek hesaplaşmada. Diğerinde diğerinde de işte ilk dörde gir. Paketten aç bakalım efsanevi çıkacak mı? Net bir destan, net destansı çıkar demişti. Destansı çıkacak mı bakalım biz de oradan. Abi oha ama ya. Yeter ya, bir yürü git. Ama bu karakter çok da güçlü değil aslında. Anca yapabildiği bak bu. Bak anca bunu yapıyor enayi. Oha! Lan internetim gitti. İnternetim gitti. Nerede o? Ya sen bir gelsene. Kardeşim benim maçı kazanmam lazım ya. Bir yürü git. Tomar yedi yüz elli üç sana şimdi ben bir Tomar'ı göstereceğim neyse. Allah kahretmesin. Abi ben net ölürüm ya.
Abi sen ne diyorsun? Abi bu maçı ben kazanabilir miyim? Abi bu maç benim. Bir dakika. Kaç kaç kaç. O ölürse ben de mi ölüyorum? O ölürse ben de mi öleceğim acaba? Dur. Eğer o ölürse ben de öleceksem. Aynen ben de öldüm. Abi böyle şaka gibi ya vallahi bak. Ama bir taktik daha var. Son bir tane mi kaldı? İşte bu lan. Abi bak son taktiği denemeliyim. Tek hesaplaşmada üçüncü ol. Abi bak az önce biz üçüncü, az önce biz zaten üçüncü olduk. Bir tane üçüncü olabiliriz aslında. Hadi lan hadi bak. Üçüncü ol. Bak son kala üçüncü ol, tamam mı? Net destansı çıkar demiş. Abi bak o yorum bak e, onu yapmadılar. Hatta ben yorumlara baktım sadece, yapmamışlardı. Ama eğer bak o eğer olursa var ya, o kişiye ben çok teşekkür edeceğim. Hatırlamıyorum ismini. Abi hiç seninle uğraşacak halim yok. Abi hiç seninle uğraşacak zamanım yok. Oha ne yaşıyorsunuz? Ben mi öldürdüm onu? Hayır, o öldürmüş. İşte bu be. Hayır hayır. O ölürse ben... Bir dakika, başka bir taktik deneyelim. Son, sonda birinci ol demişti, yok. Bir, bir, bir kere üçüncü ol, sonra birinci ol demişti. Ha, pardon, ard arda, ard arda iki kere ilk dörde gir demişti. Oy, sevdim ben bu işi kardeşim. Korkak tavuk gibi kaçmayı yani. Nerede lan bu? Hayır hayır hayır. Adam e, sanki şey yağmuru yapıyor. Güzel vurdum. Oo. Ağla Allah. Dur şurada biraz. Hadi işte bu. Ağlama. Fener. Ağ. Neyse tamam. Geçelim arkadaşlar. Birinci olduk. Tamam. Hadi bir destansı kardeşim. Sözünü tut. Hadi bir dest. Oha! Destansı dedim. Destansı çıktı. Hadi. Hadi.
Adam doğru söylemiş. Adam doğru söylemiş. İlk iki üç kere arkadaşlar bu taktiği söylüyorum. iki üç kere e, ilk dörde gir tek hesaplaşmada ama en son kala, en son kala, tamam mı? E, on, zaten siz videoyu geri alıp izlersiniz. E, işte öyle e, destansı net çıkar demiş. Adam doğru söyledi lan. Kimdi o acaba? Doğru söylemiş. Vay be. Aga be. Abi ben bu kostümü çok istiyorum ya. Abi birkaç elmas daha gerekli ama. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.